Nereden geliyorsunuz?
Evet, Denizli'den geliyoruz. Denizli Serinhisar firması olarak katılıyoruz.
Evet.
Ee, leblebinin şu anda diyarı olan kumda kavrulmuş tandır leblebi,
Gösterelim şöyle.
ballı susamlı çıtır leblebi, kaymaklı, çilekli, traliçeli, narlı, böğürtlenli ve patlayan şekerli olmak üzere farklı formları bulunmaktadır.
Bizim e, leblebili şekerimiz çocukluğumuzun, değil mi?
Lep, leblebi şekerinden farklıdır efendim. Yeni inovasyon ürünü olarak geçmektedir. Özellikle e, şu an sesimin ulaştığı, görüntümün ulaştığı e, tüm e, izleyicilere özellikle davet ediyorum efendim. İkramlıktır mutlaka.
Bir daha söyleyelim bunu.
Evet, kaymaklı, çilekli, traliçeli, narlı, böğürtlenli ve ve patlayan şekerli olmak üzere sesimin ve görüntümün ulaştığı tüm izleyicilere özellikle davet ediyorum.
Oo, abi güzel olmuş. Firma ismi neydi?
Leblebici Yusuf olarak Denizli firmasıyız.
Şöyle gösterelim.
Denizli'den geliyoruz. Ee, fiyatlarımız yüz seksen liradır efendim.
Fiyatlar nedir öyle söyleyelim.
ellişer liralık, yüzer liralık paketler şeklinde. Ama ilk defa o elli liradır efendim.
Mesela şöyle kap ne kadar?
Şöyle yüz liradır.
Güzel.
Şöyle yüz liradır.
Gramajına göre.
Ama çayın ve kahvenin yanında inanılmaz güzel gidiyor efendim. Kesinlikle mutlaka tadına bakmadan buraya ondan geçmelerini istemiyor efendim. Mutlaka tadına bakmaları için ikramımızdır.
Aynen, ilginç. Boya değil arkadaşlar, gerçek.
Sloganımız boya değildir efendim. Boya değildir. Lezzetler uzaktan bakarak anlaşılmıyor.
Tadına bakmanız lazım.
Tadına bakarak anlaşılıyor. Yemek tatmak helaldir. Almak zorunda olmadıklarını özellikle belirtiyorum ama mutlaka buraya geldiklerinde bir tadına bakıp öyle geçsinler efendim.
Şimdi arkadaşlar kaymaklının ve çileklinin tadına baktım. Bildiğimiz leblebi şekeri gibi değil. Ağza attımın tak diye eriyor. Bir taş gibiydi. Ağızda kırmanız gerekiyordu. Böyle bir değil. Gerçekten farklı bir deneyim. Geldiğinizde mutlaka tadına bakmayı unutmayın.
Gidecek bakın ne demek istedim.
Bakın böğürtlenliden yiyorum şu an. Bitti. Eridi, bu kadar basit. Gayet taze içindeki leblebi de. Bir de patlayan şekerli varmış şu. Bundan bakacağım. Oo, bu da eriyor.
Sizi çocukluğunuza götürecek bir lezzet.
Bu çok güzel. Mutlaka geldiğinizde bakın tadına arkadaşlar. Gezmeye devam.